Selamlar arkadaşlar. Şimdi işte silah sağlam abi jungle'a. Çok derlendim. İki video çekiyorum. İkidir uzuyorum. Kafa yedim abi. Dedim alayım bari taşıyayım. Oyun o kadar şey bir oyun oldu ki arkadaşlar. E, League of Legends. Meta pick yapmanız lazım. Sabit üç dört tane oynamanız lazım. Yoksa e, adamları taşıyamıyorsunuz. O kadar kötüler ki çünkü. Elo fark etmiyor. Dün de mesela şeyde e, Master'da oynadım. Nordic'te. West'te oynuyorum. Her elo'da aynı. Her elo'da leş gibi oynuyorlar. Yani mecburen üç dört tane şampiyonu taşımanız lazım. Jarvan işte, Sylas. Ve çok ağır taşıyan şampiyon almanız lazım. Yoksa kazanmak haram. İmkansız yani, ciddi söylüyorum. Yani spesifik beş tane çar alacaksın, oynayacaksın yani. Hele zaten midi topu falan bırak, geç jungle'da öyle oyna yani. Alacaksın jungle'da, sabah akşam jungle oynayacaksın. Cidden taşımıyorlar çünkü. Ben smite'ım on, ay bunu alsaydım keşke, fazla vuruyor. Neyse keseriz. Bak bota şimdi ölmeyin dedim. Ölmeyin lütfen. Ölmeyin abi. Ölmeyin. Ölmeyin dedim, ölürler. Tamam, güzel, bu güzel. Şu minyonu kes. iki level olmak varken niye kesmiyorsun? Şu minyonu vursana kanka ya. Tamam, tertemiz abi. Gelir mi buraya? Gelirse dalarım. Vur ya şuna, bez atmasın. Herife bak lan, kaçıyor. Aha mid'e geliyorum. Okey. Biraz böyle oyun arkadaşlar. Full gank. Abi adam gitmemiş ya. Hatta az öne çıksan keseyim seni. Ciddi misin ya? Dodge çok ama ya, öyle bir dodge. Vardı galiba, gördü beni. Biraz nerede? Gitti mi o base'e? Gitti. Topa gidelim. Topa gidelim abi. Hep yürüyorum değil mi? Bottan topa doğru yürüyorum abi. Şu adam vur biraz.
Onlara katılmaz mısın?
Bir gibi yapacağım. Dolanacağım, yandan gireceğim çocuğa. Merhabalar. Tamam güzel. Oyna buraya. Farmer alamayacağız ki. Teleportu var herifin. Çık.
Hizmetlerine minnettarım.
Çık T P açacak herif. Tamam. bin beş yüz gold dakika dört G G görüşürüz.
Gragas da olan. Gragas'ın Blue'mu çalmış. Taşınıyorsunuz ya valla. Biraz flash attı galiba. Aynen atmış. Okey, sorun değil o. Scuttle'a koşacağım. Gragas'ın Blue'suna ward bırakacağım. Onun ağzının üstüne bir tane şapla indireceğim çocuğun. Bir de bota gank atarız oradan. Şu an iyi durumdayız zaten. Ultisi de güzel iş yapar ha. Bota inecek şu an o. İyi, midde de kill var ama yapacak bir şey yok ya. Scuttle up, adam ormana girecek. Evet, adam ormana giremedik. Buraya girdik bir anda maalesef. Ormana giremedik bu abi. Bir çalmam lazımdı ya. Bir çalmam lazımdı. Vur bir tane daha. Bir çalmam lazımdı. Nasıl alamadım kill'i ya? Kill'lerin hepsini almam gerekiyor arkadaşlar bunu oynarken. Bunlar ne diyor? Gragas burada Blue'suna yürümüştür bence. Ha, Gragas Blue'sunu da almamış ha. Aha, orman dönüyor herif. beş level. Ha, tamam, buraya ward atmamışsındır sen ya. Değil mi? Oğlum Katan oynadığı yere bakar mısınız? Bahsesinde oynuyor herif. Okey. Flash'ını da aldık Katan'ın. Adamlarda hiç eksik olmuyor spell abi. Bitersin ya kanka bence diye düşünüyorum ya. Blue'mu çalmış herif. Kendi Blue'sunu da almış. Nasıl bir orman dönme şekli lan bu? Aa, embesile bak. Ha. Orman dönme şekline bak herifin. İğrençsin sen. İğrenç. Ey. Manyak herif. Oraya dönmüş ki abi Blue'mu çalmış. Aslında o kill almasa bende üç kill iki asist var ya, çok iyi olurdu. O kill alması üzdü flash atıp. Baba mı çıksam acaba ya? Biraz da bir dakika yirmi yedi diyor. Botta frikli var hep ya. Ah bilmiyorum, adam Blues'ta çıkıyor aslında. Adam ormana girsek botu kesip kata var ama ya. Kata yorar. Adam nöbette zaten. Yok, Blue'nun başında bekliyor herif oğlum, bu ne ya? Da gelmez galiba buraya lan. Korktum öyle ping atınca. Gelmez gelmez. Altı olmam lazım. Gragas ultisi çok iş yapıyor. Gragas hızlı orman dönüyor arkadaşlar. O biraz yoruyor bizi. Gidelim bota girelim ya. beş alırız.
Çatışma gerçeğe ulaştı. Er ya da geç.
Keseriz ya bence. Jinx güçlü. Bekle oğlum herife. Az öne çık Lux.
Ümit altında geçirdiğim günler hoşuma gitti.
Ne oldu anlamadım. Neydi şimdi ya? Neydi bu? Gördün mü beni orada herif? Garip.
Büyücüler dünyayı ele geçirdi.
Geleyim ki oraya. Ha?
Dağıtılması diye.
Nereye gidiyorsun ya kanka?
Seni koruyacağım.
Nereye gidiyorsun kanka? Allah belanı vermeye. Öldük. W atsam tam can gelecekti, ölmeyecektim. Shutdown verdik. Jinx bizi mahvettin ya. Jinx ultisini başta atsaydı iyiydi. Kuleden üç yemişim, ulti atıyor.
Yaraları sarmaya.
W atsam o gelecek can ölmeyecektim ya. W atamadım abi. Kaç can veriyor? iki yüz. Ölmüyor. Okey, sorun değil. Blue'mu alacağım abi. İnsan Reis'i alsak da olmuş ama Gragas o zaman kaçardı galiba. Kötü oldu. O kadar genk aldık. Herife sekiz yüz gold verdik.
İşte gerçek.
Ataya baksana. Cinayet ata. M R falan almış bir de kankam benim. Reddedir ama şey ettim. Reddedir ama şeyden korkuyorum Camille'den. Camille güçlü çar. Oğlum bu nasıl doş lan? Rahat dur lan yerinde. Ama Gragas burada mı ya?
Yerle bir olacaklar.
Neymiş şöyle. Biraz golemini alamaz belki. Oldu bu ya.
Karanlık
Ultisini almasam şu an kesmiştim herifi.
sonra aydınlandı.
Hassasiyet ustalığın göstergesidir.
Bana vermedikleri bir zarar kaldı mı ki?
Ne oldu ya anlamadım.
Birlikte güçlüyüz. Sihir zincirlenemez.
Zeka ve
Efe mahvettim. Param çıktım Efe.
vakit kıtlığı var.
Gragas botta abi. Gragas'a gösterdim orada. Herald'ı alacağım. Bu arada hızlı açtım ki oyunu. Mahvettim herifleri abi. Mahvettim herifleri. Ama iki maçta tilt olmuşum. Uzal uzal tilt oldum yani artık. Yine alayım ya. Vallahi aşırı tiltim. Bu Herald nasıl böyle oldu ya? Buglanıyor, çalışmıyor. Garip değil mi? Çok garip. Biraz bu kadar güçlü olmamalı ya. Aşırı güçlü. Mid her yerde güçlü çar abi. Niye aldın o? Niye aldın? Size bir şey demiyorum ya. Yani jungle'ın önünden Herald alacak kadar aptal olmayın arkadaşlar. Bu adam gibi olmayın ya. Amaç ne yani? Garip. Midi açsam adam ormandan gireceğim. Yani takımımıza geliyor bir tane jungle. dokuz asist alıyor on bir dakikada. Neredeyse her dakika bir kill çıkartıyor. Taşıyor. Ama bir tane primat geliyor abi işte böyle Herald'ınızı alıyor önünüzden. Çok biliyor oyunu çünkü. Çok biliyor kankam. Sabır ne diyeyim ki ya. Milletten bir bok olmaz abi. Bizim milletin oyun oynaması lazım. Bizim milletin elinden bilgisayar alacaksın böyle. Anladın mı? <laughs> Oyun oynatmayacaksın abi bu adamlara. Vallahi bak. Ciddi söylüyorum. üç üç maçtır aynı adamlarla oynuyorum. üç maçtır böyle adamlarla oynuyorum yani. Değişmiyor. Alacaksın bilgisayarın elinden. Diyeceksin kardeş sen oynama bilgisayar. Sen I Q'un yetmiyor. Yasak. Bak, kapat bilgisayarı geç. Sana yasak bilgisayar diyeceksin yani. Şimdi midi açardık. Bak kaldı mid, gördünüz mü? Midi açması lazım. Midi açman lazım ama sen yürü konu yani. Şuraya gel aç. Başta sabır ya. Sabır ya. Sabır. Ya sabır yani. Harbi. Limitlerimi zorluyorlar ya T R'de. Limitler zorlanıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Nasıl kudurursun izle H D izle misali. Topu açtı. Kudurmayalım. Yok mu gelecek işte? Kule alalım. Bir de öldü. Okey. Yani belli. Mal oldu belli. Adama sağlam gankler attık. Bir de counter matchup yani. Yeniyor da matchup'ı. Bir de gank aldı. Kuleyi de aldırdık ama maalesef çaldı ya. Bir biter inşallah çocuk.
Mece'yi alacağım. Mece'yi alacağım. Kata ultisi iş yapabilir aslında ya. Güzel demiş atar. Aa, kaçarsın kanka. Güzel vuruyor lan Jinx. Güzel vuruyor. Bir plan mı herif acaba değil mi? Bir şey değil mi? Script olabilir ya Jinx. İzlemek lazım. Şüphelenmedim değil. Yani bir ibnelik var söyleyeyim. Garip oynuyor. Garip oynuyor lan herif. Allah Allah, script mi acaba? Şüphelendim ama şu anda. Çok fazla script var lan. Aramda bile adam script açmış. Aramda oynuyordu ya. Vito bir işe yara kanka. Bu ne oğlum? Oyun şeye döndü iyice. Maymun Gaming'e döndü. V S'ye denk geldi. Yani her yerde denk geliyor sürekli. İçinden geçti oyun. Oğlum eskiden öyleydi bu oyun ya. Scriptleri temizliyorlar, banlıyorlardı, ticket'lara bakıyorlardı. Leş gibi oldu oyun ya. Ne oynuyoruz belli değil yani. İçimiz dışımız hile oldu anasını satayım. İlgilenin ya. Zevk diye bir şey bırakmadı insanlarda. Bilerek artık hep şüpheleniyoruz ya. Script ne? Script ne? Hep böyle oynuyoruz oyunu. Acaba script mi değil mi? Acaba acaba acaba. Ulan sana çok fena bilendim kanka ya.
Ne kadar çabuk düştüğünü gör de gurur.
Lord yat aşağı.
Asıl öncelik.
Ne görüyorlar mı acaba? Hasar normal mi ya? Ha arkadaşlar. Normal mi hasar söylesenize bana ya. Normal mi ya? Bu neymiş böyle? Bu nasıl bir çağrıymış ya? Bu ne şimdi? Şampiyonlar bozuk. Vallahi bozuk. Şampiyon arkadaşlar yani çok rahat taşırsınız yani. Ben Rabadon alacağım. Rabadon alacağım. Çok fedim. Bunu aldım. Okey, bunu aldım. Baksanıza nasıl taşıyoruz oyunu ya. Skor katkısına bak, harbi güçlü. Bu arada bu skor on iki kill mesela. Dün Master Elo'da yirmi kill aldım. Yani bu sadece Gold Elo özel değil yani. O Elo'da da oynanıyor. Bayağı güçlü. Şimdi şöyle muhabbet oluyor. Abi videoları şeyde çekiyor, yüksekte çek muhabbeti oluyor böyle. Abi bütün YouTuber'lar zaten hani maksimum Elo'larda çekiyor. Oturup kimse Challenger'da bilmem video çekmiyor. Ha, yayından kesit atabilirler oynadıkları oyunu. Onun için de efor sarf etmiyorlar zaten. Öyle ben attım, izlenmedi açıkçası. Westmaster'da elli beş milyon tane maç attım. YouTube'a yazarsanız zaten çıkar Westmaster Apophis maçları falan diye. on iki şey on iki maç üstte win falan Master'a kasarken yani o kadar über şeyler izlenmiyor yani.
İzlenmiyor. Çekiyorsun Gold Elo'da, Silver'da. Adamlar Silver Gold olduğu için hayatları boyunca adamın hoşuna gidiyor. Açıyorsun. İzliyor adam yani, anladın mı? Ama gelirsen yayına her Elo'da zaten böyle oynuyoruz kankam.
Güdülmeye muhtaç.
Ne gıcık ya.
Sır ve
Bunu yedim ben. Çok büyük hitbox'ı. Manam bitti ya. Manam bitti. Kata güzel dönüyor. Büyük Herald'da ama gideyim de para alayım. Herald'ı alayım da bir gıcık olsun.
kraliçe yok. Sihir avcısı yok. Hepsinin
Geliyorum lan. Simitem yok ama olsun. Belki de burada çalarız. Burada Yörük şey bayağı iyi çarlar ha. Hmm, hah saldı. İyi vallahi iyi. Aferin sana. Arada I Q'un basıyor ha, I Q'un ha. Şş. Arada I Q'un basıyor değil mi? Öküz gibi taşıyoruz çünkü yani. Bir zahmet sal bir şeyleri.
kral için çalışmak.
Beni böyle taşısalar adama çarı veririm yani anladın mı? Akontun I D P V'sini atarım kanka taşıdın sağ ol diye. Taşıyabilen bir görmedim hala. Hep ben mi taşıyacağım? Bütün oyunlarda it gibi oynayacağım. Böyle öküz gibi. Boğam gün playzer bilmem neler taşıyacağım adamları. Beni taşımasın kimse ya. Niye taşısınlar ki anasını satayım? Niye taşısınlar? Şöyle bir yirmi kill alan bir adam gelse de taşısa oyunu.
Söküp alacağım.
Challenger Smurf geldi. Herif oyun oynayamadı ya takımda. Challenger Smurf herif herif altı sekiz mi oynadı? Oyun bile oynayamadı yani hani. Neyse artık bendeki cenabetlik galiba. Benim takıma gelen adamın kolu düşüyor. Ben buraya Herald'ı koyacağım.
Silahım oldu.
Morgan ihtiyacı. Morgan Reis kötü. Library almamız lazım. Atan oynayış. Efsane ya. Neymiş ya böyle ha? Oy oy oy. Neler yapıyoruz ya? Ya oradayız buradayız kanka. Her yerdeyiz. Merhaba Gragas. Gragas salmış öyle aşırı tilt. <laughs> Bloom'u çaldım ya. Gragas Bloom güzel miydi? İyi çaldın mı kanka? <laughs> Bloom'u çalanlar hastayım ya. Nasıl kanka, güzel mi Blue buff? Ha, ölsek mi lan girip? Boom. Oha yarıcan herif.
Asıl canavarlığı şimdi görüyorum.
Vuruyorum ki herifi yani. Abi R atıyordum ya. Ah be, R'yi koysam ölmüştü herif.
Allah rahatlama geldi. Bin alamıyorum ya böyle. Çektim silahı. Bozuk abi çünkü. Bunlar oynayacaksınız arkadaşlar. LoL böyle işte yani, anlayın. Her sezon bir tane bozuk çar olur. Onu alırsınız. Spamlersiniz ve lig atlarsınız. League of Legends bu kadar basit bir oyun. Bak görüyor musunuz abi? on altı bir altı. Takımda kill yok. Herifler o kadar iyi değil. Yani midi kestik iki üç kere. Hayır, Katarina sayamadım bile yani. Botu her yeri kestik abi. Bak iki dört yedi, beş üç beş. Heriflerin yani heriflerin atlasalar yedi K. Biz üç katından fazla olmuşuz. Bak adamlar da yedi K atmış. Heriflerle aynı vurmuş bizim takım. Biz hani Uber, yani biz böyle oynamazsak belki eşya belki kaybeder takım yani. Yani böyle şampiyon alıyorsunuz, Jarvan'da silahsı bitiriyorsunuz oyunu. Hiç farklı şampiyon yani her sezon şöyle olmanız lazım. üç tane şampiyon beğeneceksiniz, o sezon ne güçlü ona bir lig atacaksınız. Bu kadar. Şimdi